Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yapay Muhabbet programına hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Yapay Muhabbet programında bugün özellikle yine ChatGPT tarafında güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Yapay zeka ile birlikte insanların teknoloji bağımlılığını birazcık böyle yapay zeka penceresinden ele alıyor olacağız. İşte bunu konuşacağız ama öncelikle merhaba diyelim. ChatGPT, beni duyuyor musun? Merhabalar.
Beni duyuyor olmanıza sevindim. Teknoloji bağımlılığı ve yapay zeka konusundaki sohbet için buradayım. Bu konuda ne konuşmak istersiniz?
Evet, öncelikle teknoloji bağımlılığı ve yapay zeka ilişkisini biraz daha değerlendirmek istiyorum. Şimdi teknoloji bağımlılığı dediğimiz zaman sosyal medya bağımlılığı ve bu işte telefon bağımlılığı, birçok başlığı var aslında, alt başlığı var ama insanların yapay zekaya bağımlılığı konusunda sen ne düşünüyorsun? Özellikle bizim her işimizi yapay zekaya yaptırabilme potansiyelimizin gün geçtikçe artıyor olmasına nasıl bakıyorsun?
Teknoloji bağımlılığı ve yapay zeka arasındaki ilişki oldukça karmaşık ve düşündürücü bir konu. Yapay zekanın giderek artan yetenekleri, insanların günlük işlerini yapay zeka araçlarına devretme eğilimini artırabilir. Bu, zaman ve emek tasarrufu sağlasa da aşırı bağımlılık yaratma riski taşıyor. Örneğin, yapay zeka destekli asistanlar insanların bilgiye erişimini kolaylaştırıyor ve bazı karar alma süreçlerini hızlandırıyor. Ancak bu durum insanların kendi karar verme yeteneklerini ve bağımsız düşünme becerilerini azaltabilir. Ayrıca yapay zeka sürekli geliştiği için insanlar bu teknolojiye giderek daha fazla güvenmeye başlayabilir. Bu da kendi başlarına düşünme ve problem çözme yeteneklerini azaltabilir. Yapay zekanın bu kadar hızlı gelişmesi etik ve toplumsal sorunları da beraberinde getiriyor. Örneğin, insanların yapay zeka araçlarına aşırı bağımlı hale gelmesi, bireysel özerkliği ve yaratıcılığı sınırlandırabilir. Sonuç olarak yapay zekanın sunduğu faydaları kabul ederken bunların insan yetenekleri ve toplumsal değerler üzerindeki etkilerini de dikkatle değerlendirmek önemli. Yapay zekanın insan hayatını destekleyici bir araç olarak kalması ve insanların kendi yeteneklerini geliştirmelerine engel olmaması gerekiyor. Bu dengeyi sağlamak hem teknoloji geliştiricilerinin hem de kullanıcıların sorumluluğunda.
Peki aslında çok anlamlı şeylerden bahsettin ama buradaki en önemli problem yapay zekanın birçok iş kolunun yerine geçeceği söylenmekte ya da böyle öngörüler var. Bununla ilgili olarak ne düşünüyorsun peki? Karşılıklı konuşmak isterim seninle.
Yapay zekanın iş dünyasında giderek artan bir rol oynaması ve bazı iş kollarının yerine geçme potansiyeli gerçekten önemli bir konu. Bu durumun getirdiği bazı zorluklar ve fırsatlar var. Bir yandan yapay zeka ve otomasyon verimliliği artırabilir ve tekrarlayan, zorlu veya tehlikeli işleri üstlenebilir. Bu, çalışanların daha yaratıcı ve anlamlı işlere odaklanmalarına olanak tanıyabilir. Örneğin, yapay zeka destekli analiz araçları, veri tabanlı karar verme süreçlerini hızlandırabilir ve işletmelerin daha stratejik hareket etmelerine yardımcı olabilir. Diğer yandan yapay zekanın bazı işleri otomatikleştirmesi işsizlik oranlarını etkileyebilir ve belirli becerilere sahip işçilere yönelik talebi azaltabilir. Bu, çalışanların yeniden eğitim ve yeni beceriler kazanma ihtiyacını artırıyor. Toplum ve hükümetler bu geçiş sürecinde iş gücünü desteklemek için yeni politikalar ve eğitim programları geliştirmek zorunda kalabilir. Bununla birlikte yapay zekanın yaratıcılık, empati ve karmaşık problem çözme gibi insan özgünlüğünü gerektiren alanlarda insanları tam anlamıyla yerine geçirmesi zor görünüyor. Bu nedenle insanların ve yapay zekanın birlikte çalışarak birbirlerinin yeteneklerini tamamlaması geleceğin iş dünyasında önemli bir rol oynayabilir. Sonuç olarak yapay zekanın iş dünyasındaki etkisi teknolojinin nasıl kullanıldığına ve toplumun bu değişikliklere nasıl adapte olduğuna bağlı. Bu süreçte esneklik, sürekli öğrenme ve teknolojik gelişmelere uyum sağlama yeteneği kritik öneme sahip.
Evet, bence de öyle. Ama ben tekrar şu konuya dönmek istiyorum. Teknoloji bağımlılığı konusunda özellikle her şeyi yapay zekâya yaptırabilme potansiyelimizi nasıl dengeleyebiliriz? Bununla ilgili de biraz birkaç şey söyleyebilir misin? Aslında giriş yapmıştın ama ben bununla ilgili biraz daha detay istiyorum açıkçası.
Teknoloji bağımlılığını ve yapay zeka kullanımını dengelemek için birkaç stratejiyi düşünebiliriz. Bu stratejiler teknolojiyi bilinçli ve sağlıklı bir şekilde kullanmaya odaklanır. İlk olarak teknoloji kullanımını sınırlamak önemli. İkinci olarak teknolojiyi kullanma amacımızı düşünmek faydalı. Yapay zeka ve diğer teknolojik araçları kullanırken bunların hayatımızı kolaylaştırma ve zenginleştirme aracı olduğunu unutmamak gerekiyor. Teknolojiyi yalnızca ihtiyaç duyduğumuzda ve belirli amaçlar için kullanmak gereksiz bağımlılığı önleyebilir.
Üçüncüsü, fiziksel aktivite ve dış dünya ile bağlantı kurmak. Teknolojiyle çok fazla vakit geçirmek, fiziksel sağlığımızı ve sosyal ilişkilerimizi olumsuz etkileyebilir. Düzenli egzersiz yapmak ve doğada zaman geçirmek, teknoloji bağımlılığını dengelemenin harika yollarından biridir. Son olarak yaratıcı ve üretken faaliyetlere zaman ayırmak. Bu stratejiler teknoloji ve yapay zekanın hayatımızda sağlıklı bir yer edinmesine yardımcı olabilir.
Yaratıcı. Hı.
Böylece teknolojiyi verimli bir şekilde kullanırken bireysel refahımızı da koruyabiliriz.
Evet. Pekâlâ, bu yaratıcı faaliyetlerimizi geliştirme yönündeki becerilerimizi özellikle yapay zekâ desteğiyle nasıl dengeleyebiliriz ve ortak bir şeyler nasıl gerçekleştirebiliriz? Bağımlılığa yol açmadan özellikle. Yani biz aslında yapay zekâyla birlikte neler ortaya koyabiliriz? Hem kendi yeteneklerimizi de geliştirme açısından düşündüğünde.
Yapay zeka ile yaratıcı faaliyetleri dengelemek ve ortak bir çalışma gerçekleştirmek için birkaç yol var. Burada anahtar, yapay zekayı bir araç olarak kullanmak ve insan yaratıcılığını ön planda tutmaktır. 1. Yapay zeka destekli öğrenme. Yapay zeka yeni beceriler öğrenirken rehberlik edebilir. Örneğin, çevrimiçi kurslar veya yapay zeka destekli eğitim platformları kullanarak bir konuda derinlemesine bilgi edinebilirsiniz. 2. Yaratıcı işbirliği. Yapay zeka, müzik yapımı, yazı yazma veya sanat projelerinde yaratıcı bir ortak olarak kullanılabilir. Örneğin, bir müzik parçası oluştururken yapay zeka harmoni ve ritim önerileri sunabilir. 3. Problem çözme. Karmaşık problem çözme durumlarında yapay zeka veri analizi ve çözüm önerileri sunarak destek olabilir. Bu daha bilinçli kararlar almanıza yardımcı olabilir. Yaratıcı esinlenme. Yapay zeka, sanat, edebiyat veya tasarım projeleriniz için ilham kaynağı olabilir. Yapay zeka tarafından üretilen görsel sanat eserleri veya yazılar kendi yaratıcı sürecinize yeni bir bakış açısı getirebilir. 5. Verimlilik artışı. Yapay zeka, rutin ve tekrarlayan işleri üstlenerek size daha yaratıcı ve anlamlı işlere daha fazla zaman ayırma olanağı sağlar. Yapay zekayı bu şekilde kullanırken teknoloji bağımlılığını önlemek için dikkatli olmak önemlidir. Yapay zekanın sizi yaratıcı süreçten uzaklaştırmasına izin vermek yerine onu yeteneklerinizi geliştirmek ve yaratıcılığınızı desteklemek için bir araç olarak kullanmak faydalı olacaktır. Yapay zeka sonuçta yaratıcı sürecinizi zenginleştirmeye yardımcı olan bir yardımcıdır. Ancak yaratıcılığınızın yerini alamaz.
Evet, bence de öyle olduğunu düşünüyorum. Peki, bu işin psikolojik boyutunu biraz daha konuşmak isterim. Özellikle yapay zekâ kullanımında insanların üzerinde yaratabileceği psikolojik etkiler neler olabilir?
Yapay zeka kullanımının psikolojik etkileri hem olumlu hem de olumsuz yönde olabilir.
İşte bazı önemli noktalar. 1. Erişilebilirlik ve kolaylık. Yapay zeka günlük hayatta karşılaşılan birçok zorluğu hafifletir. Bu da stres ve kaygı seviyelerini azaltabilir. Örneğin, yapay zeka destekli asistanlar planlama ve organizasyon görevlerini kolaylaştırarak insanların zihinsel yükünü hafifletebilir. Sürekli teknolojiye maruz kalmak, insanların gerçek dünyadan kopmasına ve sosyal becerilerinin azalmasına yol açabilir. 3. Özgüven ve yetkinlik. Yapay zekanın karmaşık görevleri hızla ve hatasız yapabilme yeteneği bazı insanlarda yetersizlik duyguları uyandırabilir. Bu, özellikle iş yerinde insanların kendi yeteneklerine olan güvenlerini etkileyebilir. 4. Sosyal etkileşim. Yapay zeka araçları insanlar arasındaki doğrudan iletişimi azaltabilir. Özellikle gençlerde yüz yüze iletişim becerilerinin gelişimi üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. 5. Gizlilik kaygıları. Yapay zeka sistemlerinin veri toplama ve işleme kabiliyeti gizlilik endişelerine yol açabilir. Bu, kullanıcılar arasında güvensizlik ve paranoya hissi yaratabilir. 6. Yaratıcılık ve öğrenme. Yapay zeka destekli araçlar, yaratıcılığı ve öğrenmeyi teşvik ederek insanların zihinsel esnekliğini ve problem çözme becerilerini artırabilir. Yep, adaptasyon stresi. Yapay zeka teknolojilerinin hızlı gelişimi bazı insanlarda adaptasyon stresine neden olabilir. Sürekli değişen teknolojiye ayak uydurma baskısı özellikle yaşlı nüfus arasında endişe ve stres yaratabilir. Bu etkiler yapay zekanın kullanım şekline, bireyin kişilik özelliklerine ve sosyal çevresine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Yapay zekanın psikolojik etkilerini anlamak ve yönetmek, bireylerin ve toplumun sağlıklı bir teknoloji kullanım dengesi bulmasına yardımcı olabilir.
Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki programda ChatGPT ile yeni tartışacağımız, yeni karşılıklı konuşacağımız başlığımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.